Herkese günaydın. Konya maceramızı bugün bitirdik. Sabah yola çıktık. Saat şu anda dokuzu beş geçiyor. Aksaray Ihlara Vadisi yolundayız. Oraya gideceğiz. Ihlara Vadisi çok güzel olduğunu söylediler. İnternetten de zaten baktık. Orada bir drone görüntüsü yapacağız. Paylaşacağız. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Şimdi size geldiğim çevreyi göstereyim hemen. Arkadaşlar hakikaten <laughs> yani Konya Ovası diye boşuna demiyorlar. Yaklaşık bir kırk beş elli dakikadır gidiyorum. Konya merkezden çıktım. Biraz daha yavaş gidiyorum. seksen doksanla gezerek gidiyorum. Hani hem çevreye bakayım hem sakin gideyim diye. Her yer düz. Yol dümdüz. Yol bitmiyor. Canınız sıkılıyor. Kahvaltı için mola verdik. Çocuklar acıktı. <laughs> Eşyalarımız böyle. Drone'umuz, makinemiz, diğer drone'umuz, fotoğraf makinemiz, kıyafetlerimiz şey oldu. Üst üste bindi. İki tane icebox aldık. Bir tanesi de şu arada. Şöyle yapayım. Ee, içine buzları doldurduk. Sağ olsun Ahmet kardeşim, Hatice kardeşimiz yardımcı oldular. Buz verdiler bize. Bir gün orada konakladık. Kendilerine de buradan selam gönderiyoruz. Hava da çok güzel. Tam istediğimiz gibi. Hadi bakalım. Devamında görüşürüz yine. Aksaray yolu üzerinde bir tane cephe girdik. Cepte ilgimizi çeken Obruk Ovası yazıyor. Birazdan yanına gideceğim. Yani ucu bucağı gözükmeyen her yer ova. Değil mi Çağan?
Bak bu oha. Baba.
Geliyorum. Hadi gel. Heh. Aferin maşallah, çok güzel çekmişsin, gel. Yürü yürü, ben tutuyorum seni. Gel şimdi o Obruk Ovası yazan yazının oradan da çekinelim fotoğraf. Hadi anneyi çek. <laughs> Oo. Obruk Ovası'na hoş geldiniz. <laughs> Ben kalbin oraya gideceğim. Hatta S'ye gideyim. Hadi bizi çek.
Ben A olacağım çünkü Alp.
Ben de S'yim. Çağan, fotoğrafçılığı öğrendin ha. Tarihi Sultanhan'a geldik. Yolumuzun üstünde bir güzel bir yer. Hemen kaçırmadık tabii ki. Çekelim istedik. Altı ne?
Alp çekil be.
Evet, Sultanhan'a girişimizi yaptık. Bilet de bu şekilde arkadaşlar. Kişi başı altmış lira. İçeri girdikten sonra sizi böyle bir yer karşılıyor. Tarihi Sultanhan. Efendim?
Normal şöyle dursana.
Şu...
Bak çocuğa doğru.
Şu şekilde kafeteryalar var. Efendim?
Aslan yapmaya çalışmışlar.
Aslan figürü mü? Hani?
Kaçtı aslan?
Ha. Bu taşlar bence buraya sonradan getirmişler.
Aa, köpek.
Yukarı çıkmaya izin vermiyorlar. Çağan bak şu açıdan fotoğraf çok güzel çıkar, gel. Şurayı böyle bak şöyle. Şu sütunlar var ya, kemer gibi olan, su kemeri gibi olan sütunlar var ya, gel. Şuradan gel. Gel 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 gel. Bak şöyle videoda gördüğün gibi şu parmağın başından şuraya kadar şu şekilde al. Bak gel. Şimdi Sultanhan'ın içeri girdikten sonra avludan geçtikten sonra bir kısım daha var. Kapalı bir yer. Şimdi oraya giriyoruz.
Ver bakalım.
Çok güzel gözüküyor ama fotoğraflı videolarda. Evet, sizleri bu videoyla baş başa bırakıyorum. Şöyle yürüyelim.
Vallahi çok güzel yapmışlar desenini falan.
Bir de şey de güzel, ışıklandırmayı iyi yapmışlar. Bir tane örnek bir kilimin de tarihçesini gösteriyorum. Bu şekilde.
Evet. Halıları çok güzel yapmışlar. Ben beğendim değil mi anne?
Ortasındaki işlemeleri çektin mi? Bak çok güzel.
Biraz zoomlayalım. Burada da tam böyle çok güzel fotoğraf çekilir. Tam böyle. Şöyle. Değil mi anne?
Hı hı.
Şimdi başladı.
Ama ama kayıttayız değil mi?
Şimdi kayıttaydım. Ama öncekinde kayıtta değildim.
Yok, kayıttaydım.
Değil.
Anneden buranın da güzel olduğu çağrısı geldi.
Bak ikili oda burası.
Girelim.
Odanın biri burası. İçeriden geçiş var. Diğer oda daha net.
Hmm.
Çekebilirsin. Diğer odada şey.
Burada neler var peki? Koyunlarla ilgili şeyler var. Okumacılık.
Halı ipleri var oğlum. Bak şey hali.
Bura, bura toz kokuyor.
Rutubet.
Oha, güvercin.
İçeriden geçmeli oda olması ilginç değil mi?
Güvercin Bey. Güvercin Hanım.
Teyzelerim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Koyduk ikinci yaptık, şimdi üçüncüye geçiyor. He he var var. Var görüşürüz. He he.
Yeni mi başladık, daha var mı?
Bir hafta oldu baş. Evvelden bitirdik bir tane. Bir tane bitirdik, ikinciyi başladık. Bu Selçuklu halısı.
Selçuklu halısı.
Evet, belediye tarafından yapılıyor.
Nerede?
Belediye tarafından yapılıyor.
Belediye yaptırıyor. Sonra ne yapacaksınız?
Han içinde sergide kalacak.
Satılacak ya da.
Yok yok yok, satılma yok, satılma olur mu? Buraya bağışta bulunuyorlar. Belediye tarafı yaptırıp burada bu halı, bu kervansaray yapılırken bu halılar dokunmuş burada.
Hı hı.
Onlar yıprandı, İstanbul Müzesi'ne kaldırıldığı için burada bu topraklarda aynı yaşatmasını istiyor Başbakan, Belediye Bakanı şey. Başbakan.
Aslında güzel güzel bir çalışma uygulama ya. İyi düşünmüşler.
Evet. Evet. Bu topraklarda yapıldığı için yine bu topraklarda aynı model yapılıp burada han içinde sergilenecek ebedi. Bir tane yaptık da o gittiğince hazırlanmaya gitti.
Bunu bu bitti. Şimdi bir daha yapacak mısınız peki?
Yapacağız, yapacağız.
Yapacağız. on beş tane Selçuklu halı yapacağız.
on beş tane. Maşallah. Aynı desen değil ama değil mi?
Yok yok hayır bak bu ayrı, öbürü bir dokuduğumuzda ayrı, onun altında kaldı o da.
Ha şu sizin dediğiniz. Maşallah çok güzel ya.
Ondan önceki bitirdiğimizde telefonda var da.
Hı hı. Teyzem maşallah hepsini telefon telefonu kaydetmişsin ya. <laughs> Oo, şöyle, şöyle yapalım da yansıma yapmasın.
Görüyor musun? O.
Teyzemin ellerine sağlık.
Belediye başkanımız da var. Ama keserken yok da konuşması.
Şimdi dördünüz mü başlıyorsunuz?
Evet, dördümüz başlıyoruz.
Hep dört kişi dokuyor. Bir haftada bitiriyorsunuz o zaman.
Bak.
Efendim? Ha bir hafta oldu.
Belediye başkanımız da şu bak.
He, ortalama ne kadar sürüyor bu halı teyzem?
Üç ay sürdü öbürü. Gayrı bu çok büyük yalı. O da büyük. Gerçi de bu, bu çok fazla büyük. Evet, evet.
Sizi ben bir YouTube'da yayınlasam sıkıntı olmaz değil mi?
Hiç sıkıntı olmaz. Herkes yayınlıyor zaten.
Tamam.
Serbest.
Tamam o zaman. İznini aldık teyzemin. Sizlere kolay gelsin.
Sağ olun.
Hadi iyi çalışmalar, bay bay.
Size de iyi çalışın.
Şurada bir tane Japon turist info grubu var. Bunlar da gelmişler. Evet, buradaki Sultanhanlı bölümümüzü bitiriyoruz. Sonra devam edeceğiz şimdi tekrar. Yolumuz uzun. Ee, buradan nereye gidiyorduk? Ihlara Vadisi'ne gideceğiz. Değil mi? Ihlara Vadisi'nden sonra eğer ağır eserler görürsek yine duracağız. Ama şu anda direkt Ihlara Vadisi'ne geçiyoruz. Teşekkür ettik abi, görüşürüz. Görevli arkadaşımıza teşekkür ettikten sonra yola çıkıyoruz. Ihlara Vadisi yoluna giderken Selime diye bir yer var. Oradan geçiyorduk. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir dağ evleri oyulmuş tabi. Buranın yapısı da müsait. Kapadokya'da çok benziyor. Mükemmel. Şöyle sizlere göstereyim. Ihlara Vadisi'ne iki kilometre falan kaldı. Kaan görüyor musun? Bak taşları oyarak nasıl ev yapmışlar.
Geçeyim mi?
Dur daha geçme istersen. Birazdan bakalım. Buranın bir drone görüntüsünü almak lazım.
Fotoğraf makinesiyle de.
Fotoğraf makinesiyle de almak lazım. Kolay gelsin. Şimdi burası tam olarak nedir?
Katedrali.
Selime Katedral. Burası alışveriş merkezi.
Evet.
Tabii.
Gişeler ileride.
İşler ileride. Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, şimdi bir abiye sorduk. Selime Katedrali'ymiş.
Derileri. Turuncu deriyi boyamışlar. Ne güzel. Turuncu.
Şöyle göstereyim.
O çekil bir.
Selime Katedrali solda, Meryem Ana Kilisesi sağda, Peri Bacaları sağdaymış.
Antalya'da değil mi?
Şimdi girişi sağ soldan alacağız.
Antalya'da değil anne.
Hazırlayın ama online müze kartı girişini.
Antalya'da sanıyorum.
Alp Peri Bacaları da mı Kapadokya'da müze kartı geçiyordu?
Hı hı. Sen hazırladın mı şeyini?
Dur şimdi online'dan bir hazırlayalım. Çağan patlat bakalım güzel fotoğraf. Çağan'ın çektiği kareyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi müze kart girişine giriyoruz. Şuradan alacağız. Çocuklar ücretsiz değil mi?
Bak o şeyi sevdim.
Annem çıkarken dikkat et.
Katedral girişi burasıymış arkadaşlar. Gelin bakalım. Efendim çek.
Göz göz odalar var.
Bakayım.
Annem oralara girmiş.
Göz göz yapmışlar. Ne olmuş buraya?
Oo.
Bak karşıda da burası da güzel. Sinevizyon gösterilerini yaptıkları alan burasıymış çocuğum.
Burada mı? <laughs>
Ey Allah, artık kandıracağım.
Bak bak bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Kerpiç gibi.
Kerpiç zaten.
Ya bu ne ya?
Ellerinle kazırsın.
Keçi meçi falan toplayıp gelmiş olabilir.
Aa, burası ahır. Burası ahır. Ya.
Halen ahıra benziyor. <laughs>
Bak buraları saman koymuşlar böyle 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 böyle. Bütün şeyler burada. Eşekler, develer.
Kilise, kilisede keçileri mi ekiyorlarmış?
Ama bak Zehra ben sana bir şey söyleyeyim. Bunları normal elinle kazıyabilecek şekilde şey.
Göz göz e, odalar yani şeyler var. Bir çok şey bir şey yok.
Biz sığabiliyoruz değil mi diyorum?
Evet burası gibi.
Bakın bakın.
Girerken eğiliyorsun.
Bu tarafa geçelim hadi. Yukarıda da bir şey var.
Bakalım.
Abi değişik değişik şeyler var ya.
Oh. Mis gibi New Holland geçti ha.
Orası da karanlık.
Ne Alp?
New Holland geçti de.
New Holland mı? Kepçe mi?
Buraya gelin.
Of inemem şimdi.
Ne oldu?
Bakalım ne istiyor. Ne varmış?
Boş bir şey.
Ha, bir şey yok ya.
Bakalım.
Burası da iki gözlü ama şöyle bak yukarıya falan çıkılıyor.
Tekrar yukarı daha gidiliyor. Gelecek misiniz?
Oğlum labirent gibi gözler var. Çağan düşme.
Ha, burayı bakmadık.
Bakayım.
Burası şeye benziyor. Ee, Kapadokya yeraltı vırt zırtı.
Kapadokya yeraltı vırt tırt. Vırt tırt yerine şehir desen herhalde.
Aa, buraya bakmadım. Ben bunun içerisinde... Oo, çukur var, ben buraya girerim.
Manzaramız böyle. Şuradan müze kartıyla giriş yaptık.
Şu karşı
Şuraya geldik.
Kim buraya şey yaptı acaba?
Şurada da çok güzel göz göz evler var. Şurada peri bacaları var. Parmağımla gösteriyorum ama inşallah kamerada gözüküyordur. Şurada böyle güzel bir desen gibi çalışma yapmışlar. Hadi inelim, vakit kaybetmeyelim. Daha bir sürü yer var.
Bura.
Çabuk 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 çabuk. Çağan, burası neresi?
Bura Aksaray'a giriyor değil mi bura?
Aksaray'ın. Neydi, unuttum yine adını ya.
Şey vadisi.
Katedral neydi? Selen mi? Seleni mi? Seleni. Oo bak. Şaraphane varmış burada. En sevdiğim. Şaka şaka. Şimdi şaraphane kısmına giriş yapıyoruz. Mahzenlerin olduğu yer. Vay be. Alp Alp duvardaki figürü gördün mü? Bak.
Evet, keçi.
Dağ keçisi. Herhalde o. Aynen.
Aa, burayı içeri düşmesinler diye kapatmış demek ki çok derin.
Burada ne var? Burada bir şey yok.
En az beş metre var bu arada aşağı doğru.
Nerede?
Gözükmüyor ki. Çöpler görünüyor içeri dikkatli baktığın zaman.
Yok, o kadar derin değil.
Beş yok mu? Bence var.
O kadar derin değil.
Vardır. Bence. Bu kaç metredir?
Bir buçuk falandır ancak.
Üç.
Ha. Hadi gel. Şimdi şu karşı kısma gideceğiz. Şuraya gidelim. Burada barınak varmış Alp. Gel gel, burada da gözler var bak gel. Ne bileyim aşağı bir yerlere gidiyor. Vay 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 Alp şuna bak. Buradan giriyorsun, aşağıdan çıkıyorsun. Ya da çıkamıyorsun. Buraya girmeyelim ya, çamur. Çek. Beni çek oradan.
Bakayım.
Gökyüzü parçalı bulutlu, çok güzel. Evet, iyi olmuş. Şimdi sağa doğru dönüş yapalım. Sağda ne varmış? Bir şey göremedik. Benim ayakkabılar da tam burası için uygunmuş ha. Kervan yolu. Burası kervan yoluymuş. Bakalım girelim kervan yoluna.
Şu görsele bak.
Ha, güzel. Şimdi kervan yolundan sonra biraz da kendimi göstereyim ya. Huh. Bak burada teras varmış. Terasa geçelim.
Ya biraz eğilsene. Şöyle bir seni çekeyim.
Ha?
Çek de ben oraları çek.
Abi her yer oda, her yer oda. Adamlar dağın her yerine oymuşlar ya. Şehir inşa etmişler ya.
Yıkılacak gibi gitme şuradan.
Neresi? Her yer oda ya. Evet bak burası şey, az önce turiste sordum. Burası komple katedral dedi. Burası manastırmış. Burası mutfak. Şu bölüm. Burada yine oymuşlar. <laughs> Her yeri delik deşik yapmışlar. Oda yapmışlar. Oho, bir de karşıya gidiliyor. Atladığımız bir yer var mı acaba? Ben merak ediyorum. Oo, buraya geldin mi sen Zeliş? Bak bak sola sola.
Sola da geleceğim şey.
Alp gelsin şuraya çeksin.
Oo. O katlara bak, buradan çıkılıyormuş ha.
Bakacak mısın?
Heh. Şuradan gideceğim şimdi biraz, biraz sonra. Şurada diğer ziyaretçilerin gittiği yerden gideceğim. Alp geldi bak arkanda. Burada ne varmış? Burası karanlık. Işığı bir yakacağım şimdi. Işığı yakayım da gözükmüyor. Oha!
Alp gel gel.
O çok iyi.
Bak işte baba. Şey de böyle. Kapadokya da böyle.
Oo, çok iyi.
Başka bir odadan başka bir odaya geçiyorsun.
Bu değirmen gibi.
Bir şey değil mi?
Heh.
Eğer buna böyle ooo falan diyorsanız Kapadokya'nın yeraltısına kesinlikle gitmelisiniz.
Gidelim bakalım, oraya da gidelim. Bak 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 Çağan.
Oo bak buradan da bir yere gidiyor.
Burası son. Buradan bir yere gitmiyor. Bir kamerayı tutamadım da. Ha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Burası son.
Ne?
Ya.
Niye bu?
Buraya girmemiz lazım. Annem gelişi
Ne bileyim ben.
Buraya aslında ışıklandırma yapsalar çok güzel olurdu ha.
Evet niye yapmamışlar?
Yapmamışlar ışıklandırmayı.
Doğal görünsün diyor.
Yürü yürü.
Anne.
Arkadaşlar burada sıfır ışık. Yani ben şu an telefon ışığıyla gidiyorum. Az önce geldiğimiz yere geri çıktık. Şimdi ikinci kata çıkalım gel. <laughs> İyi mi oradan manzara?
Ve burası nereye çıkıyor? Sana bakalım.
Şu ışığı yakayım mı? Ah. Gel düşersin. Buradan bir giriş yapalım bakalım.
Anne, ne haber?
Çukurlar var. Saçma hareketler yapma.
Burası da mı şarap mahzenleriymiş? Az önce
Bilmiyorum ama bak mumlukları görüyor musun? Mum koyma yerleri bak.
burası öyle miymiş?
Aydınlatmalar öyle oldu düşünüyorum.
Ya da kim bakıyorsa
Ama bazı yerlere bak şöyle el geçmeli böyle hani karşıdan oyuklu yapmışlar. Ne acaba neden öyle?
hiçbir bilgilendirme yazmıyor.
Bak mesela burada çukur var mesela şurada.
Oğlum aman diyeyim dikkat et.
Ama bu taşlar çok sert.
Bayağı.
Şimdi ikinci kattayız. Yürü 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 yürü. Yürü. Az önce bir yere girdik biz, sen görmedin orayı.
Şurada da bak delik var demek ki. Çok basma, dikkat et yine de.
Efendim?